Selamlar One Piece severler. Bugün özel bir video ile beraberiz. Belki hala bilmeyenleriniz olabilir. Netflix'e live action bir One Piece dizisi geliyor. Yani gerçek oyuncular ve gerçek mekanlarla çekilecek bu dizi. İşte biz de bu videoda gelecek olan One Piece dizisiyle ilgili neler biliyoruz bunları konuşacağız. Buyurun başlayalım. Netflix One Piece dizisinin ilk resmi duyurusu 2020 yılının Ocak ayında yapıldı. Hatta işin ilginci duyuru bizzat serinin yazarı ve çizeri olan Eiichiro Oda'nın cümleleriyle yapıldı. Şu an ekranda görüyorsunuz duyuruyu. Bu cümlelerden hangi bilgileri ediniyoruz? Öncelikle Eiichiro Oda'nın bu dizinin idare yapımcılarından birisi olduğunu öğreniyoruz. Ki bu iyi bir haber. Aynı zamanda Oda'nın sözlerinden bu iş için yıllardır uğraştığını ve bu konuda çok heyecanlı olduğunu da görebiliriz. Eiichiro Oda'yı az çok biliyoruz. Kendisi tüm dünyada saygı duyulan bir isim. Aynı zamanda dünyanın en zengin manga çizeri. 200 milyon dolara aşkın serveti olan bir adam. One Piece mangası dünya çapında resmi olarak toplam 430 milyon kopya satmış. Bunları neden anlatıyorum? Çünkü şunu anlamanızı istiyorum. Eiichiro Oda Netflix'e muhtaç birisi değil. Kendisi zaten çok büyük bir isim. Yani böyle bir insanın bu proje için bu kadar heyecanlı ve hevesli olması bizim için olumlu bir nokta. Yine bu cümlelerden edindiğimiz diğer bilgi ise birinci sezonun 10 bölüm olması. Bu 10 bölüme videonun ilerleyen kısımlarında tekrar döneceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bu videoda bahsedeceğimiz 3 kilit isim var. Başlamadan bunlar aklımızda bulunsun. 1. Steven Maeda. Dizinin showrunner'ı, yani diziyi yürütecek olan kişi. Dizideki her görevlinin işini iyi yapmasından sorumlu olan insan diyebiliriz. Showrunner olarak ilk deneyimi olacak fakat daha önce Lost, Lie to Me, CSI Miami ve daha pek çok dizide yapımcılık, X-Files dizisinde ise senaristlik yapmış. Yani dizi sektöründe tecrübeli birisi. 2. Marty Adelstein. One Piece ve bir diğer anime uyarlaması olan Cowboy Bebop dizilerini çekecek olan Tomorrow stüdyolarının patronu. Bu stüdyo şu an Netflix'te yayınlanan Snowpiercer dizisini de çeken stüdyo. Adelstein aynı zamanda dizinin yapımcılarından da biri. Kendisi uzun yıllardır Eiichiro Oda ile One Piece dizisiyle ilgili görüşmeler yaptı. Hatta bu dizinin olacağını 2017 yılında duyurmuşlardı. Fakat anladığım kadarıyla gerekli yatırımı bulmadan kolları sıvamayı istemediler. Netflix'le anlaşınca da bu proje bir sonuca bağlandı. Yani şu anda bu dizi 3 şirketin ortak çalışmasıyla yapılıyor. One Piece mangasını yayınlayan şirket olan Shueisha, az önce bahsettiğim Tomorrow Stüdyoları ve Netflix. Şimdi geldik üçüncü ve en kilit isme. Matt Owens, dizinin senaristi. Yazar kadrosunun başındaki isim.
Daha önce Luke Cage, Defenders ve Agents of S.H.I.E.L.D. dizilerinde senaristlik yapmış. Kendisine en kilit isim deme sebebim çok büyük bir One Piece ve Eiichiro Oda hayranı olması. Bildiğin senin benim gibi yıllardır seriyi güncel takip eden, üstüne kafa yoran birisi. Yani sizin anlayacağınız senarist One Piece'e gayet hakim. Daha da önemlisi One Piece'i takip eden kitleye hakim. Bana soracak olursanız senaryo emin ellerde. Bu kısma tekrar döneceğim. Şimdi videonun başında bahsettiğim ilk duyurudan sonra kronolojik olarak neler oldu ona bir bakalım. Bu ilk duyuru 29 Ocak 2020'de yapıldı. O günden sonra uzun bir süre sessizlik oldu. Bir tek showrunner Steven Maeda Instagram'ında One Piece paylaşımları yaptı. Bu uzun sessizliğin en büyük sebebi tabii ki Covid-19. Dizi Güney Afrika'nın başkenti Cape Town'da çekilecekti. Fakat Güney Afrika pandemiden ötürü ülkeye giriş çıkışı kapatınca dizi askıya alındı. 1 Mayıs 2020'de Steven Maeda tüm yazar kadrosuyla senaryo hakkında online bir toplantı yaptı ve o anın bir fotoğrafını altına bizim hasır şapka tayfası yazarak paylaştı. 20 Mayıs 2020'de ise Tomorrow Stüdyoları'nın CEO'su Marty Adelstein verdiği bir röportajda dizi hakkında önemli bilgiler verdi. Şu an 10 bölümünde senaryosunun hazır olduğunu, Haziran'da oyuncu seçimlerine, Ağustos'ta da çekimlere başlayacaklarını tahmin ettiğini söyledi. Ayrıca şimdiden kafalarında pek çok oyuncu düşündüklerini ve bu konuda Eiichiro Oda ile çok yakın çalıştıklarını dile getirdi. Son olarak da Snowpiercer dizisinin büyük bir prodüksiyonu olduğunu fakat One Piece'in daha da büyük olacağını söyledi. Bu röportajın ardından Covid-19 pandemisi çok daha kötü gitmeye başladı ve Marty Adelstein'in verdiği tarihlerin hiçbiri tutmadı. Dizi tekrar bir sessizliğe büründü. 21 Eylül 2020'de ise sessizlik bozuldu. Hem de hiç beklemediğimiz bir şekilde. YouTube'da Global One Piece içerik üreticileri arada sırada toplanıp ortak canlı yayın yapıyorlar. Buna da Reverie adını vermişler. Reverie'nin 8. bölümünde de çok özel bir konuk aldılar programa. One Piece dizisinin senaristi Matt Owens. Kendisi gayet önemli sorular cevapladı. İlk olarak şuradan başlayalım. Birinci sezonun East Blue kısımlarını anlatacağını öğrendik. Yani manganın ilk 100, animenin ilk 53 bölümünü. Bence de 10 dizi bölümü bunun için yeterli. Matt Owens'ın kendi yazar ekibine One Piece YouTube kanallarını izlettiğini öğrendik. Çünkü kendisi de yıllardır YouTube'daki bazı One Piece kanallarını takip ediyormuş. O yüzden onların yaptığı inceleme ve analizlere çok saygı duyuyormuş. Yazar ekibinin de One Piece'i iyi anlaması için onlardan bu kanalları izlemesini istiyormuş. Ayrıca şöyle bir önemli bilgi de aldık. Matt Owens, Eiichiro Oda ile tanışmış. Senaryo yazım süreci boyunca aldığı notları ve taslakları hep Oda ile paylaşıp onun onayını alıyormuş. Anlayacağınız kendisi Eiichiro Oda'ya büyük bir saygı duyuyor.
Owens, One Piece bölümlerinin şu üç şeyi yaptığını söylüyor. İnsanları güldürmek, ağlatmak ve heyecanlandırmak. Eğer her bölümde bu üç duygudan en az birini yaşatabilirlerse kendilerini başarılı sayacaklarını belirtti. Animeyi gerçek bir diziye uyarlarken en zorlanılacak kısmın da mizah olduğunu söyledi. Ki konu One Piece olunca buna katılmamak elde değil. Tüm bunları bir kenara bırakırsak aslında öğrendiğimiz en önemli şey Matt Owens'ın ne kadar büyük bir One Piece hayranı olduğu ve evrene çok hakim olduğu. Kendisi 20'li yaşların başına bir depresyona girmiş ve o zaman tüm hayatını kaplayacak bir dizi arayışına girmiş. One Piece ile o dönemde tanışmış. Kısa bir sürede güncel olmuş. O zamandan beri izlediği tüm dizi ve animeler arasında en iyisinin One Piece olduğunu söylüyor. Kendisi Eiichiro Oda ile olan görüşmesinde One Piece'te en sevdiği şeyin şu olduğunu söylemiş. Geçmişinde büyük trajediler yaşamış olabilirsin fakat seni tanımlayan şey bu değildir. Seni tanımlayan şey geleceğin için bu trajedileri kendini motive etmek adına nasıl kullandığındır. Ve bunu tek başına yapmak zorunda değilsin. Kimse bu dünyada tek başına olmak zorunda değildir. Yanında seni motive eden ve düştüğünde seni kaldıran insanların olması dünyadaki en büyük güçtür. İşte Matt Owens bu kafa yapısıyla diziyi hayata geçirmek istediğini söyledi. Ve bu kurduğu cümleden One Piece'i ne kadar iyi anladığını çıkarabiliriz. Bu cümleden sonra şunu da eklemiş. One Piece'in senin için çok şey ifade ettiğini biliyorum Bay Oda. Benim için de çok şey ifade ediyor. Çünkü ben One Piece'in hayatımı kurtardığına inanıyorum. Eiichiro Oda'nın bu sözlere verdiği yanıt ise şu olmuş. İşte şimdi sana %100 güveniyorum. Matt Owens favori karakterin hangisi sorusuna Law cevabını veriyor. Eğer seri bitmeden önce tek bir şeyi görmek istesem bu ne olurdu sorusuna ise Vegapunk cevabını veriyor. Tabii ki cevapları bu kadar kısa vermiyor. Ben size özet geçiyorum yoksa her şeyi uzun uzun anlatıyor. Aynı zamanda Zoro mu Sanji mi, Nami mi Robin mi, Shanks mı Mihawk mu gibi pek çok soruya da cevap veriyor. Eğer İngilizceniz varsa Matt Owens ile One Piece YouTuber'larının yaptığı sohbetin tamamını kesinlikle izlemenizi öneririm. Aşağıya dakikalı linkini bırakırım. 21 Eylül 2020'de bunlar oluyor. Peki daha sonra ne oluyor? Yine uzun bir sessizlik. Tekrardan sadece Steven Maida'nın Instagram'daki One Piece paylaşımlarıyla yetinmek zorunda kalıyoruz. 10 Şubat 2021'de dizinin çekileceği Cape Town'dan bir gemi fotoğrafı sızdı. Gemi Going Merry'e çok benziyordu. Herkes bunun dizide kullanılacak olan Going Merry olduğuna inanıyordu. 8 Mart 2021'de ise o geminin daha net bir fotoğrafı sızdı ve artık onun Going Merry olduğu kesindi. İşte karşınızda One Piece dizisinde kullanılacak olan Going Merry.
10 Mart 2021'de Cowboy Bebop dizisinde oynayan bir aktris çekimlerin bittiğini söyledi. Bu neden önemli derseniz, Cowboy Bebop'ta biliyorsunuz bir anime uyarlaması olacak ve One Piece ile aynı stüdyo yapıyor onu da. Tomorrow stüdyoları, videonun başında demiştik. Artık One Piece'e odaklanabilirlerdi yani ve tabii ki de beklenen oldu. 16 Mart 2021'de One Piece dizisinin showrunner'ı Steven Maeda artık çalışmaların başladığını temsil eden bir fotoğraf paylaştı. Çalışma ofislerinin kapısında Roger projesi yazıyordu. Yani One Piece dizisi projesine verdikleri kod isim buydu. Ve Maeda fotoğrafın altına şunları yazdı. Bir yıl önce Covid-19 bizi ofislerimizden uzaklaştırdı ve prodüksiyonu erteletti. Fakat biz One Piece dizisini hayata geçirebilmek için çalışmaktan vazgeçmedik. Sabrınız, sorularınız ve harika önerileriniz için teşekkür ederiz. O günden sonra bir daha resmi haber almadık. Fakat artık çalışmaların devam ettiğini biliyoruz en azından. Pek çok oyuncu ve senaryo dedikodusu veya sözde sızıntısı geliyor. Fakat dediğim gibi resmi bir şey yok henüz. Ben yakın zamanda en azından birkaç oyuncunun açıklanacağını düşünüyorum. Bekleyip göreceğiz. İşte One Piece dizisiyle ilgili bildiklerimiz bunlar. Size hiçbir detayı atlamadan anlatmaya çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Daha önce çok kötü anime uyarlamaları gördük. Bunun farkındayım. Fakat ben bu diziden umutluyum. Tabii ki One Piece'in yaratıcısı Eiichiro Oda'nın da işin bu kadar içinde olması da önemli bir nokta. Diziyle ilgili başka videolar da yapmayı düşünüyorum. İşte hangi hatalara düşmemeleri lazım veya neyi nasıl yapmaları lazım, bunlarla ilgili video. Bilmiyorum, siz ne dersiniz? Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.